Ah, siz de mi buradaydınız? Hepinize merhaba. Slime'ımla oynuyorum. Arkadaşlar son dönemde bir moda olmuş. Böyle tek renk makyaj malzemelerinden slime yapılıyor. O nasıl bir israftır ya? Yani aynı renkten bir sürü makyaj malzemen olmadığına göre, yani eğer profesyonel bir makyajcı değilsen, ki öyle olsa bile o güzelim malzemeleri slime yapmak biraz can yakıcı olabilir. Aynı renk makyaj malzemelerinden alıp bir de üstelik hepsini slime yapacaksın. Ve hepsi birleşince zaten tek bir renk oluyor. Kendi tonlarını göremiyorsun aralarında ya da gökkuşağı gibi olmuyorlar. Sadece dökerken aralarındaki farkı görebiliyorsun. Bence çok saçma. İsraf bildiğin ya. Ne o, bana mı? Neymiş acaba? Aa, teşekkür ederim. Ne yapacağım bununla? Slime yapacağım. Ne var ki içinde? Ne olur? Tutkal olur. Slime için. Boraks olur. Bir şeyler olur. Ne var bunda? İçindekilerle. Ne varmış ki bunun içinde? Katı yapıştırıcı. Oje. Tamam. Boraks. Sıvı boraks. Sıvı yapıştırıcı. Ama bunlar su bazlı değil. Nasıl yapacağım? Slime su bazlı yapıştırıcılar olmuyor mu? 3 tane. Bu ne? Yüz boyama kalemi. Yüz boyama kalemi slime'a koyacağım. Siz daha önce yaptınız mı? Oluyor mu? Ben yapmadım. Hadi deneyelim. Ne olacak? Şampuan yok, bir şey yok. Yapıştırıcı, oje, yüz kalemi. Ben bunları nasıl slime yapayım? Oh, inanamıyorum. Böyle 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 vuracağım kafama şimdi. İyi. Kap var, ver. Tamam. Kap. Hiç duş jeli, muş jeli, şampuan. Mavi. Ben az önce sanki mavi yüz kalemi, yüz boyama kalemi, mavi oje, mavi duş jeli. Diğer her şey zaten renksiz. Boraks renksiz, sıvı yapıştırıcı renk. Aa, az önce söylediğim şeyi yapıyorum o zaman ben şu an. Bu ne? Karıştırıcı. Bu da mavi. Tek renk slime challenge. Hadi bakalım. Başlayalım. Ne yapalım, başlayalım. İyi de şimdi bu uhular su bazlı değil. Bunlar kuruyacak. Ne olacak? Kuruyacak. Dökelim madem.
Olduğu kadar. Sen çok biliyorsun. Evdeki malzemelerle sliming. Ben bu katı yapıştırıcıdan koymak zorunda mıyım? Kutudan çıkan her şeyi kullanmak zorundaymışım. Siz duymuyorsunuz ama ben duyuyorum şu an. Bayağı da şey koktu yapıştırıcı. Ne koyuyorum şimdi? Duş jelini koyuyorum. Ya duş jelinden önce ojeyi koysam? Tamam. Yani ne olacak bilmiyorum yani. Evet, acayip malzemelerden slime. Şu an oje ve sıradan bir yapıştırıcı görüyorsunuz. Şimdi ise şey ekliyorum. Mavi duş jelini bolca ekliyorum. Ve yüz boyama kalemini iyice açıyorum, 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 açıyorum. Ve hadi düş. Ha, burada şey varmış. Ekledik. Allah Allah ya. İlk defa böyle bir slime yapıyorum. Karıştıralım mı? Acayip bir şey olacak gibi sanki. Acaba bu yüz boyama kalemini önce şey yapsaydım. Vallahi bayağı boyanıyor şu an. Bu iyi işaret. Ben biraz daha eklemek istiyorum. Ekleyebilir miyim? Duş jeli. Bayağı ekledim. Biraz daha ekledim. Evet, biz ne yaptık? Sadece mavi şeylerden slime yapıyoruz. Acayip şeylerden. Ojeden slime mı yapılır ya? Ne? Katı yapıştırıcı da mı eklemek zorundayım? Ya saçmalama. Katı yapıştırıcıyı nasıl slime'da kullanılır ya? Ne olacak bilmiyorum böyle. Erimeyen katı yapıştırıcıyı, şu rulo olanı çıkardım. Çünkü olmuyor. Vah, çok kötü kokuyor. Şuna bakar mısınız? İçinde şey gibi oldu, böyle yosun gibi. Tam böyle birbirine karışmadı. Ama güzel görünüyor. Şimdi boraks ekleyeceğim. Boraksımı alıyorum şimdi ve ekliyorum. Bayağı ekliyorum. Ne olacak bilmiyorum. Şu an hiçbir şey olmuyor.
Hem de hiçbir şey. Köpürüyor şu an. Slime yapamadım. Oh, koku var ya, beni mahvetti. Felaket. Çok fena. Bütün boraksı ekledim, hiç kalmadı. Ama olmuyor. Oh my god. Rengi çok güzel oldu aslında, biliyor musunuz? Bak. Acaba biraz daha mı yapıştırıcı eklemek gerek? Biraz daha yapıştırıcı koyalım mı? Şimdi şunları bir araya getirelim. Evet arkadaşlar, bu olmadı. Bu slimy olmadı yani. Böyle bir şey oldu. Tuhaf bir şey oldu. Aslında oldu gibi. Ama sanki şurası fazla geldi. Yani şu kısım oldu sanki. Belki biraz daha buna yapıştırıcı eklersek fazlasını döküp olabilir. Hadi fazlasını dökelim. Evet, fazlasını boşalttım. Böyle bir şey oldu. Aslında şu an çok güzel ama biraz şey oluyor, yapışkan biraz. Ama çok harika görünüyor rengi. Biraz son kalan uhumu ekliyorum. Çünkü boraksım bitti. Şöyle mavi gerçekten çok güzel bir renk ama boraksım bitti. O yüzden tam böyle slime olmadı. Henüz elime çok bulaşır bir halde. Ne yapacağız? Hop, gel bakalım buraya. Bunu hatırladınız mı? Bu çok güzel bir slime oldu. Kinetik kumdan yaptığımız slime. Şimdi biraz ondan buna ekleme yapacağız. Tabii koparsa. Bu biraz zor kopan bir slime oldu. Buna bulaşan yerlerini alalım. Heh. Koydum. Evet. Kinetik kumdan yapmış olduğumuz slime'ı boraksı yetmeyen mavi slime'ımız ile karıştırıyoruz. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Bana inanmayacaksınız. İşte slime'ın son hali. O kadar pofuduk, o kadar yumuşacık, harika dokulu bir slime oldu ki. Ve rengi mora dönüştü. Çünkü mavi ile pembeyi karıştırınca mor olur. Çok doğal tabii ki bu. Ve Dikkatinizi çekeceğim bir şeye. Ojelerim vardı benim. Nerede ojelerim? Slime ojelerimi yedi. Var ya, dokusu şu ana kadar yaptıklarımın arasında en böyle olanı. O kadar güzel ki. Oy. Mıncırmadan alamıyorum kendimi. Ama ojelerimi yedi bu slime'ı arkadaşlar. Videonun başında dikkat edin. Ojelerim var. Bu renk hatta. Nerede? Yok. Ye, çünkü karıştırırken ojelerimi yedi. Yapıştırdı. Bu eşsiz ve içinde yok yok slime'ı sen de dene. Beste ile kalın ve hoşça kalın.